Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Az öyle mi derim, bomba gibi yepyeni bir Brawl Stars'a sizlerleyim arkadaşlar. Sezon ilerledikçe ben de hesaplarımda e, otuzuncu seviyeye kasmaya geliyorum arkadaşlar. Bugün de sizlerle yine efsane bir şekilde kastığım hesabımda kutular açacağız. Hedefimiz artık geçen sezon çıkaramadık. Bu sezon bari bu hesabımızda bir tane efsanevi çıkaralım. Boom dedik, o ön ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yirmi tane savaşçım var. Zaten sizlerle çıkartmıştık bunları da. Ve daha çıkaramadığım Spike'ım, Crow'um, Leon'um, Sandy'm, Gale'im var. İnşallah bu bölüm çıkar diyeceğiz. Bir sürü kutu biriktirdim. Öncelikle buradan bir başlayalım. Haydi bakalım, savaş kutumu alıyorum. Ve hiçbir şey çıkmadı. Bunu da alalım. Şöyle Shelly'e bastım. Bunu da aldım. Ve bir savaş kutum daha var. Onu da gönder diyorum. Yine cortladık. Altınımızı da alalım. Haydi hocam, mavi kutudan bir Leon. Evet, dandik kutudan Leon hayali devam ediyor arkadaşlar. Birazdan sizlerle Bo'yu da alacağız. Bunu da şöyle mister P'me bastım. elli altını da al dedim ve o zaman ilk savaşçımız Bo oluyor. Hoş geldin Bo diyorum arkadaşlar. Altınımızı da aldık. Daha bakın görmüş olduğunuz gibi tiki de alacağız. Mega kutularımızı da alacağız. Burada çok kutumuz var. Seri olalım, hızlı olalım diyeceğim. Haydi bakalım. Hemen şöyle altınımızı da alıyoruz ve sıradaki kutumuz da gelsin. Hocam o kadar o kadar kastırdık be. O kadar kastırdık be. Bir kutumuzu daha gönder dedik. Buradan da hiçbir şey çıkaramadık gençler. Ee, bunu da yeni çıkarttığımız bir karakterimize basalım. Bo'ya basalım. Haydi bakalım. Bo'ya da bastık. Bunu da alıyoruz ve günün ikinci karakteri Tik oluyor. Hoş geldin Tik'cim dedik. Bu yüz elliyi de Bo'ya basalım. Altınımızı da alalım ve büyük kutumuzu da gönder diyoruz arkadaşlar. elli dokuz dedi. Bunu da yine Bo'ya basacağım. Birazdan baba kutulara geçiyoruz gençler. Mega kutumuzu da açtık. beş dedi. Kalbimiz kırıldı. Abi bura sekiz biti de sizlerle birlikte hepsini alacağız. Haydi bakalım. Bu bölüm karakter rekorlarından biri olsun. Yine kimseyi çıkaramadık. yüz elli altınımızı da alıyoruz arkadaşlar. Bo'ya bir daha bastık ve üçüncü karakterimiz sekiz bitimiz oluyor. Güzel. Altınları da aldık ve büyük kutumuzdan da cortladık. Burayı bitirdik. Şimdi göstereyim size arkadaşlar. Geçen sezondan görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel kutular biriktirdim ve şimdiki sezonu da açacağız. Öncelikle şuradan bir başlayalım. Büyük kutu dedik. Hiçbir şey çıkmadı. O zaman parmağımızla basıyoruz.
altmış dedi, hiçbir şey çıkmadı. Mega kutularımı biriktireceğim. Mavi dandik kutudan da bir şey çıkmadı hocam. Artık geçen sezon çıkaramadık. Bu sezon bari bir tane efsanevi çıkarayım bu hesabımda. Lütfen ya. Mega kutuları biriktirmeye devam ediyorum. Artık kalbim kırılıyordu. iki mi? iki mi? Evet arkadaşlar, yirmi iki tane mor kutumuz var. Onları da açacağız. bir de sıfır. Bu arada arkadaşlar pazartesi günü Ömer Bosman'la, kuzenlerimle Brawl Stars geldi. Videonun sonuna koyarım, onu da mutlaka izleyin. Ee, efsane videolardı ve bir daha gönder diyoruz. Hocam neden çıkmıyor ya? Neden çıkmıyor ya? Gönder hocam. Yok. Evet gençler, o kadar karakterimiz eksik ama bize hiçbir şey çıkmıyor diye. on altıncı kutu yine Jort. Ve on beşinci kutu yine Jort. Bir tane de burnumuzla açalım. Bum. Evet, burnumuzla açtık. altmış üç dedi, yine jortladı. Biraz seri olalım. kırk yedi. Aha, olabilir. Haydi hocam. Mor kutudan cin çıkıyor. Güzel. Gizemli zor çıkan karakterlerden arkadaşlar. Gizemli çıkarıyoruz. Cin çıkarıyoruz. Hem de mor kutudan. Süper. Evet gençler, cini çıkarttık. Bir yeni savaşçımız daha oldu. Devam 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 devam. Haydi gönder hocam. Hiçbir şey çıkaramadık. Haydi gönder hocam. Ey Supercell'cim. Haydi be Supercell'cim. Yan be. En azından bir efsanevi veya gale ver be. Evet gençler, basıyorduk ama çıkmıyordu. Ağlamak yok yüreğim diyorduk. yüz kırk altın yine cortladık. Bum. kırk dokuz altın. Şöyle bir otuz de oğlum. yetmiş altı altın. Arkadaşlar neredeyse bitirdik. O kadar kastırdığımız, aylarca oynadığımız kutularımız. Bum bum diye bitti resmen. elli dört ve doksan sekiz. Son olarak da gençler elli dört dedi. Yok abi, hiçbir şey çıkaramadık. O zaman şimdiki sezon dedik ve Poco'muzu bir alalım. Bu kostüme hastayım ya. Poco Star alıyoruz. Ve yolumuza devam. Mavi kutudan hiçbir şey çıkmadı. Haydi hocam. Yine cortladık. Bir tane cinle mi kalacağız hocam? Evet gençler, mega kutularımızı biriktiriyoruz be. Mega kutularımızı biriktiriyoruz. Şaka gibi ya. Bir cin çıkarttık. Üç tanesi zaten kupa yoluydu.
Çıkmıyordu Konami. Çıkmıyordu Supercell'cim. Evet, burayı da aldık. Devam diyoruz arkadaşlar. sekiz numaralı kutu. Cortluyordu. yirmi numarayı açacağım. yirmi numarada ne var? Mega kutu. O zaman yirmi bir numarayı açıyorum. Ve cortladık. Haydi. Supercell. Bir tane efsanevi ver. Bu bölüm başka hiçbir şey istemiyoruz senden. Arkadaş. Şaka gibi ya. Biz boşuna mı biriktiriyoruz bu kutuları ya? Biz boşuna mı biriktiriyoruz bu kutuları ya? Hiçbir şey çıkmıyor be. Evet gençler, bir savaş kutusu daha dedik. Burası da cortluyordu. Bir büyük kutu dedik. kırk beş dedi. O zaman şuradaki büyük kutumu aldım. Haydi Supercell. Ama Supercell neden ya? Kalbimiz ağrıyor Supercell'cim ya. Çıkmıyor rebum. Çıkmıyor rebum. Evet gençler, yanlışlıkla altında aldım. otuz numarada Colette var. Colette'i de almıyorum inadına. Açmaya devam edeceğim. Colette oranlarımızı düşürüyor. Belki bir efsanevi çıkacak. Colette onun oranını düşürmesin. Ve tekrar normal yoldan devam ediyorum. Evet gençler. Jort, Jort, Jort. Bir büyük kutu daha gönder dedik. Jort, Jort, Jort. Hadi oğlum bir yedi falan yaz lan. Bir on beş, on sekiz, yirmi beş falan yaz lan. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Neredeyse sonlara doğru geldik. Bir büyük kutu daha gönderdik. Yani savaş kutusu daha gönderdik. Bir büyük kutu daha diyoruz. altmış altın diyor. Kalbimizi kırıyor. Ve buraya kadar geldik. Şu diğer büyük kutumuzu da açalım. Evet gençler, burası da cortladı. Ve şimdi artık mega kutulardayız. Bu bir. Hadi hocam altı yaz. beş yazdı be. beş yazdı be. Evet arkadaşlar, sıradaki mega kutumuz. Haydi Supercell, yollayın bana gençler enerjilerinizi, yollayın. Yollayın bana enerjilerinizi. Basıyorum. Ve boom. Ah kalbim. Kalbim ağrıyor anne. Arkadaşlar yine beş yazdı. Yine beş yazdı. Bir mega kutu daha diyoruz.
Cık. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Yine beş yazdı gençler. Burada bir mega kutumuz var. Haydi Supercell lütfen. Yine beş dedi. Yok ya, çıkmıyor abi. Ve son mega kutumuzdan da beş diyordu arkadaşlar. Önceki sezonda bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Buradan da üç dört tane mega kutumuz kaldı. Haydi Supercell'cim. Yine beş dedi. Abi yedi sekiz tane üst üste mega kutudan beş demezsin o kadar savaşçım eksikken ya. Oynamıyorum ya. Evet gençler, mega kutumuzu da alıyoruz. Sonunda bir altı dedi ya. Sonunda bir altı dedi. Ama hadi artık bir efsanevi çıksın. Frank geliyor. Abi şuna bak. Bir sürü destansımız eksik, bir sürü karakter eksik. Savaşçı çıkartmak için ne kadar zorlanıyoruz ya. Destansı geliyor, Frank geliyor arkadaşlar. O da bu bölüm beşinci savaşçımız oldu. Hoş geldin Frank diyoruz. Ve artık bir daha zaten altı demez. Son kutumuzdu. Evet arkadaşlar, burayı da bitirdik. Gidelim Colette'imizi de alalım. Hoş geldin Colette diyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar bölümümüzü altı yeni savaşçıyla bitiriyoruz. Bo çıktı, Tick çıktı, sekiz bit çıktı. Onlar zaten çıkacaktı. Kutulardan da Frank çıktı, Jin çıktı ve Colette çıktı gençler. Hemen oranlarımıza bakalım. Çıldırmamak elde değil ama yapacak hiçbir şey yok. Ee, şöyle diyorum, göster diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar efsanevimiz sıfır sıfır altı yüz on dokuza düştü Colette'i aldığımız için. Onlar açtığınız zaman inanılmaz düşüyor. Colette'i açmadan önce yüzde birlerdeydi. Ee, gizemlimiz sıfır iki yüz, destansı sıfır beş yüz ama yine de onlar da iyi çıkaramadık. Ama pes etmek yok. Yine biriktireceğiz. Bir dahaki sezon yine yardıracağız arkadaşlar. Gençler, daha fazla Brawl Stars için, daha fazla kutu açılımları için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.